Hepiniz hoş geldiniz. Elmas kapmaca değil, savaş topuna giriyorum. Hadi bakalım. Abone olun abi. Like, yorum atın. Ay, bu birazcık tehlikeli. Ama aldık, aldık. Tamam. Savunmaya gidiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ataktayız abi. Helal olsun. Nereden geliyorsun? Buradan geliyorsun. Tamam. Bıraktım ulan ayıyı. Ölüyor muyduk orada? Ama golü attık, güzel. Ya yakın mesafe oynamayacaksın abi. Bak şu çok fena, tehlikeli bir şey. Bunu gördüğün gibi sıkacaksın. Güzel. Ben teknik olarak orada savunma görevini üstlendiğimi düşünüyorum. Şimdi hemen bir tane daha girelim. Çünkü çok kısa oldu. İlk maç bir dakikada bitti abi. Baksana şu lobide bekleme süresi maç kadar olacak <laughs> neredeyse. Baksana ya, bu ne saçma iş abi. Böyle aptal aptal şeyler. Bak anca geldi. Maçın yarısı kadar bekledim arkadaşlar. Bunlar beni sinir ediyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Al bunu. Lazım olur. Abi çoksunuz, çoksunuz, çoksunuz. Güzel. Bıraktım ayımı. Oh, tam ona sıkıyordum ki golü attık. Hadi bakalım. Ne güzel bağırıyorsun be. Abi hanginize sıkayım, hanginize sıkayım? Abi önde olan biziz. Önde olan biziz. Bunu bilerek oynayın. Lütfen kale savunmanızı yapın. En önemli olan şey ceza sahası. Bak şimdi. Senin elinde top mu var kardeşim? Al sana benden bir. Bak bu da zıpladı. Güzel. Bu zıplama işi nasıl oluyor biliyorsanız bana anlatın. İkinci golü de attık. Güzelce kazandık. Abone ol. Like at. Yorum at. Hoşça kalın.